Sevgili izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizler için çok az malzemeli ve çok lezzetli bir kurabiye tarifi hazırladım. Kıyır kıyır ağızda dağılan nefis bir cevizli un kurabiyesi yaptım. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Hepinize iyi seyirler. Yoğurma kabına ilk olarak oda sıcaklığındaki yüz elli gram tereyağını alıyorum. İsterseniz margarin de kullanabilirsiniz. Fakat lezzetli bir kurabiye yapmak istiyorsanız tereyağı kullanmanızı tavsiye ederim. Hamurun kolayca yoğrulup toparlanması için kullandığınız tereyağının oda sıcaklığında olması gerekiyor. Sonrasında yarım su bardağı pudra şekeri ekliyorum. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz elli mililitre, yarım çay bardağı rondodan geçirdiğim cevizi ekliyorum. Sonrasında çeyrek çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Tarifimde kullandığım çay bardağı ölçüsü yüz yirmi beş mililitre. Un hariç tüm malzemeleri yoğurma kabına aldıktan sonra spatula ile güzelce karıştırıyorum. Sonrasında unumu yavaş yavaş ekleyerek yumuşak bir hamur hazırlayacağım. Bu arada tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videonun altındaki açıklama kısmına ölçüleriyle birlikte ekliyor olacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Yeteri kadar karıştırdıktan sonra unumu ekliyorum. Tarifim için toplamda iki su bardağı un kullandım. Yine kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz elli mililitre. Unun büyük bir bölümünü ekledikten sonra hamur kıvamını alıncaya kadar karıştırıyorum. Diğer bir taraftan da fırınımı yüz seksen derece alt üst ayarı açarak ısıtıyorum. Kurabiyelerimi hazırladıktan sonra hemen sıcak fırına koyarak pişireceğim. Kalan unu da içerisine ekliyorum. Spatulayı temizleyerek içerisinden çıkartıyorum. Bu tür yağlı hamurların çok fazla yoğrulmaması gerekiyor. Sadece toparlanana kadar yoğurmam yeterli olacak. Sizlere de tavsiyem çok fazla yoğurmayın lütfen. Çünkü fazla yoğrulması halinde elinizin ısısı hamura geçeceği için hamur kendini salacaktır. Hamur kendini salarsa da fazla un eklemeniz gerekecektir. O zaman da kurabiyeleriniz sert olur. Lütfen buna dikkat edelim. Bunu her kurabiye ve tart tariflerimde özellikle belirtiyorum. Bu videomda da söylemeden geçmek istemedim.
Hamuru yeteri kadar yoğurdum. Sizlere şöyle kıvamını göstermek istiyorum. Çok yumuşak olursa pişme esnasında yayılır ve şekli bozulur. Çok sert olması halinde de hem kurabiyenize şekil vermesi zor olur hem de sert olur. Hazırladığım hamurdan büyükçe bir parça koparttım ve elimle iyice sıkıştırıyorum, yuvarlıyorum. Daha sonra elimle iyice sıkıştırarak silindir haline getiriyorum. Bu elde sıkıştırma işlemi oldukça önemli. Böylelikle kurabiye hamurunun içerisi tok olacak ve hava almayacak. Uzun ince bir şerit haline getirdim. Hamurun kenarlarını eşitledikten sonra çatalla çizik atıyorum. Daha sonra kesici yardımıyla dilimleyerek hazırlıyorum. Tabi sizler bu aşamada bıçak da kullanabilirsiniz. Kestiğim kurabiye hamurlarını da fırın kağıdı serdiğim tepsiye aralıklı olacak şekilde diziyorum. Tüm hamur bitene kadar aynı işleme devam ediyorum. Hamurdan büyükçe bir parça koparttıktan sonra yuvarlıyorum ve silindir haline getiriyorum. Sonrasında üzerine çatalla çizik atıyorum. En son kesiciyle keserek kurabiyeme son şeklini veriyorum. Videonun başında da belirttiğim gibi kurabiyeye başlarken fırını da bir yandan açın ve güzelce ısınsın. Şayet kurabiyelerinizi soğuk fırına koymanız halinde fırın ısınana kadar hamurlar yayılır ve şekli bozulur. Kurabiyelerimin tamamını hazırladım ve tepsiye dizdim. Şimdi önceden ısıttığım yüz seksen derecelik alt üst ayarlı fırına koyarak pişiriyorum.
yirmi dakikanın sonunda pişen kurabiyeleri fırından çıkartıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Kurabiyeler soğuduktan sonra bolca pudra şekerini bulayarak servis tabağına alıyorum. Gördüğünüz gibi çok fazla malzeme gerektirmiyor. Evdeki olan malzemelerle hem çok kolay hem de çok lezzetli bir kurabiye tarifi hazırladım. İnşallah sizler de tarifimi denediğinizde memnun kalacaksınız. Tarifim tam ölçü ve garanti bir tariftir. O yüzden tarifimi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Şimdi sizlere kurabiyenin dokusunu göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi un kurabiyesi görünümünde ve gerçekten çok güzel oldu. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugün yine çok güzel bir videomun sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.